Merhaba canlar. Şu defne yaprağı mı? Defne ağacı mıydı?
Benziyor ama değil. Değil.
Defne ağacı mı arkadaşlar? Bu defne yaprağı mı?
Yok yok, benziyor ama değil.
Defne ağacı dedikleri bu mu?
O mis gibi mis gibi kokar, baksana bu kalın.
Benziyor ama. Arkadaşlar bu çiçeklerin ismini bilenler yorumlara yazabilir. Kokuyor mu?
Arkadaşlar Hollanda'nın çöpleri böyle. Haftanın belli günleri çöp bidonlarını çıkarıyorlar sokaklara. Çöpçüler gelip alıp götürüyor. Şurada da güzel çiçek varmış ha. Bunu da bildiğimiz ekin mi acaba?
Hı hı.
Ekin dedim ya, ekin değilmiş. Farklı farklı çiçekler var. Ağaçlar görüyoruz. Aa,
Maskeyi patlamış
kadına sorsa da çekebilir miyiz şunu?
Hı?
Kediyi. Alo. Hey, ne kadar akıllı. Bizim kız kardeşin kedisine benziyor.
Açtı.
Dakika dört. Zeytin ağacı. Bunu biliyorum. <clears throat> Şu hurma mıydı?
Hı hı.
Evet, hurma ağacı. Sokaklarda lan. Aha. Şaban'ın e, yüzme banyosunu buraya koymuşlar. Ne diyordun o?
Tekne.
Tekne. Hamur teknesi.
Hamur teknesi.
Ha. Bak buradaki su duruyormuş. Bunu pompayla atıyorlar.
Hı hı.
Demek ki tıkanıyormuş ki pompa kullanıyorlar.
Hep polyester ha.
Merhaba arkadaşlar. Burası Hollanda. Güller diyarı, çiçekler diyarı. Peyniri bol, inekleri bol, patatesi bol. Başka nesi bol la?
Pancar.
Pancar. Pancar hiç görmedim lan. Ha, kırmızı pancar.
Bu. Yo, normal şeker pancarı da.
Allah Allah, ben hiç onları görmedim.
Ya.
Havuçları bol, pürçüklü. Hıyarları, marulları,
Soğan yani.
soğanı, patates. Arkadaşlar diğer videolarımızda izleyip beğenebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz.
Lastiği gebertti bak.
Sürmüş, çarpmış.
Patlak. Yok patlak işte öyle patlak patlak geliyor.
Zenginlik böyle.
Aynı benim, benim kızım gibi yaptı. Yepyeni lastik. Lastik yine öyle inmiş mi patlamış neyse. Söküp değiştirmemiş.
Sürmüş.
Bana öyle sürmüş. Yeni baba lastik patlamış. Kızım tamam patlamış da.
Niye sürüyorsunuz?
Ha, niye süreyim? Bekleseydim. <clears throat>
Çanta zarar vermeyecektik.
Sonra söktüm bunu, başka lastik aldık önce.
Arkadaşlar bak çiçeklerin rengine. Bunlar herhalde yaşlandı mıydı böyle oluyor. Bak şu farklı.
O daha yeni.
Şu yeni.
Yeni yeni büyüyor.
Bir yenisi. Bu yaşlı.
O da tam
Yaşlı, genç, taze, çocuk. Evet, bu taktik de güzeldi.
bu da ot.
Bu ot. İnekleri getireceksin, yayacaksın burada. İnekleri, koyunları.
Adamlar süs diye ekmiş bak.
Yani biz otu sokup yola atıyor bunlar. Arkadaşlar bu da kiliseleri. Gene de bugün kiliseye geldik lan.
<laughs>
elli kusur kişi bakıyor lan. Evet, geri otlara dönelim. Evet, şu açıdan da çekelim kiliseyi. Evet arkadaşlar, kiliseye bakabilirsiniz.
Şöyle gidek gelek mi?
Olur.
Biraz daha vakit uzadı.
Hı.
Şu taraftan gidek de kiliseyi de çekeyim arada bir.
Horozu da tepeye oturtmuşlar bak.
Hani? He lan tepede horoz var. Gören var mı? Horoz türküsünün adı neydi? Horozun mu da çilli horoz muydu?
Çilli horoz. Gilibik gilibik.
Gülü gülü gülü.
Çilli horozum.
Bak çilli horozu görebiliyor. Bu sarılım horoz. Dur biraz zoomlayayım da. Ha, bir soru soruyorum arkadaşlar. Kilisenin kafasında ne var? Evet, çilli horozmuş lan. Türkçe minare mi oluyor o?
Ne bileyim.
Bilmiyorum arkadaşlar, yanlış kelime demek istemiyorum da. Biz Türkçe camimizde minare dediğimizde kilisenin ne adı geçiyor? O adam minareye geçiyor bilmiyorum ama. Fakat ne deniliyor ona?
Vallahi ne adı
Minare değil.
Top van de kerk.
Burası Hollanda Hengelo şehri arkadaşlar. Hengelo, şu Hollanda Hengelo şehri. Şu arabayı alsak. Biz geldik geleli burada yatıyor kardeş. İyi para eder mi?
Değeri neyse o. Yanlış bir geçiyor. Taraftar
Hep bu çiçeklerden var arkadaşlar. Ahacık. Bizim garip çiçeklerimiz de bunlar. Fakirlerin çiçekleri de böyle oluyor. Bunu da mezarlıktan getirmişler herhalde.
Bilemiyorum. Bak horoz buradan iyi görünüyor.
Ben göremiyorum, kafayı hiç kaldıramıyorum.
Bak buradan. Tam bak.
Evet arkadaşlar. Horozu bir daha göstererek. Çilli horoz.
Hı hı.
Sen ara, sen ara. Yaprağı ara.
Hı, bizi mi arıyor?
He.
Tamam geliyoruz.
Bir dakika sonra.
Ya biz köşedeyiz, geliyoruz ya. Tamam. Eve gideceğiz şimdi.
Tamam.
Tamam oldu. Hadi gel köşedeyiz, geliyoruz.
Çantamı hazırla.
Tamam.
Çantayı hazırladı.
Ha, görüşürüz.
Herhalde bin kişi izledi lan.
Hı hı.
Evet. Arkadaşlar diğer videolarımızda izlemeyi, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yazmayı unutmayın. Burası Hollanda, Alm şey, Hengelo şehri. İzlediğiniz, beğendiğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Başka bir yayında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun. Karşıda da güzel çiçekler varmış ha. Bir daha da karşıya gidelim. Bay bay dedim. Şeydim daha millet geliyor.
Hı.
Şöhret oldun ha.
<laughs>
Allah'a emanet olun. Başka bir yayında görüşmek üzere. Teşekkürler.